Mutfakta güzel gidiyor ama biraz sanki yavaşlamış gördüm onu.
Bakın bakın görüyor musunuz? Sonra bu çekmeceyi silmemiş. Ay az işi vardı. Yok o yoktu, eşyası yoktu falan diyecekler. Kiri görsünler önce. Buraya da bakın.
Onların hepsini tek tek silecek misiniz?
Sileceğim tabii, ne yapayım?
Esra Hanım, siz de temizlik yaptıkça mutlu olanlardan mısınız?
Evet, o çamaşır makinesi köpürdükçe ben bayılırım. Hatta çok taşmışlığı vardır. Deterjan gözünden köpüklerin.
Esra bence elini çabuk tutsun yoksa yetiştiremeyecek. Banyolarına vakti kalmayacak diye düşünüyorum.
Esra, senin şimdi bir tane mi oğlun var?
Evet.
Kaç senelik evlisin toplamda?
on beş.
on beş, ha, dokuz sene küs gerisi. İyi, bayağı gene idare etmişsin evdekileri.
Ettim etmez miyim? Kaçtım işte dokuz sene, üç sene, beş senede.
Şimdi kendi evin mi?
Kendi.
Kendi evin. E sen eşinle nerede tanıştın?
Arkadaş aracılığıyla.
Milletin ne arkadaşı var arkadaş maşallah. Vallahi bizimkiler olanı bozuyor, ellerinki de olmayanı yapıyor.
Fırsat çok fırsat.
E hiç kayınvalidenden sana bahsetmedim arkadaşların.
Ay yok demediler.
Ne kadar sürdü böyle evlenmeniz, nişanınız falan?
Üç yıl.
Peki sen kayınvalidenle hiç birlik oturdun mu, hep ayrı mıydın?
Ay oturdum.
Ka- ne kadar?
Dokuz ay.
Seni de kayınvalidenle hiç birlik düşünemiyorum yalnız.
Evet. Fark etmez, şimdi annemle de öyleyiz, kayınvalide gibiyiz. Onu oraya koyuyor, niye koydun? Onu kaldır.
Yok, o gene öz anan, öyle yapmazsın sen.
Ay evet ya, öyle oluyor ama.
Elin iyisi olmaz diye boşuna dememişler.
Alınmıyor. Evet.
Bir pabuç gibi yalnız, haberiniz olsun. Ben kayınvalideyi de dinlemek istiyorum. Tek taraflı düşünmek istemiyorum.
Hayır. Hayır hayır, o seni nereden alacak? Boş ver.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Kayınvalidenle aynı evdeyken, yani eşin dışında böyle temizlikte ya da ne bileyim ev düzeninde hiç sorun yaşıyor muydunuz?
Tabii canım, hepsiyle.
Hepsiyle.
Evet.
Kadın baştan aşağı sorun anacığım ben. Ne diyeyim?
Bitti. Burası.
Esra iki saat geçti daha buzdolabına girmedik Esra.
Ay tamam, burası da bitti.
Esra daha bak alt fayanslar silinmedi Esra.
Burası kaldı. O zaman orayı sana bırakıp buzdolabına mı gireyim?
Hadi buzdolabını yap, ben raflarını yıkadım, diğerlerini de ben yıkayayım.
Tamam.
Biraz daha hızlanmamız gerekiyor, salonda vitrin var.
Yani vitrini de yapmazsa zaten salonda bir şey yok ki. İki tane koltuk var zaten.
Kadir'ciğim, beklenen an geldi.
Ne o?
Şunu dışarı alabilir miyim?
Telefonda mı?
Esra Hanım, beklenen an geldi.
Efendim. Ne geldi?
Ee, Hiçbir zaman küslükten bir fayda gelmez. Ben sana öyle söyleyeyim. Büyüktür, elini öpersin.
Belli bir şeyler var.
<laughs> Tatlı kız seni.
Hayır.
Eşinizden annesinin numarasını aldık.
Ee?
Anneciğinizi arayacağız.
Ha, annemi arayın.
Anneciğiniz.
Anneciğim.
Anneciğim, annem.
Hayır, kayınvaliden olan anneciğim.
Hayır.
Naciye Hanım.
Hayır.
Lütfen.
Hayır ya şaka sen.
Naciye nasıl?
Sen mi karıştırıyorsun Kadir?
Ben, benim yüreğim el vermez. Ben çok küslük çektim.
Hayır hayır, günah bana istemem.
Bir şey diyeceğim bak, sen de tek.
Aha. Vallahi girerim dolabın içine, kapat beni.
<laughs> Kız Bizans görmüş şey gibi niye kaçıyorsun?
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Sonuçta senin de bir oğlun var. Bak sen de kaynan olacaksın. Yarın bir gün gelinin senden kaçsın ister misin?
Ee?
Yüreğine el verir mi? O bir oğlanın anası.
Oğlumu benim gibi bakmazsa yüreğim elver.
Durun öyle demeyin şimdi. Kadir, hadi senden bir dokuz yıllık hasret bitiyor anonsu alalım.
Evet. Temizlik her zaman önemli ama temizlikten daha önemli bir şey var: aile bağları. Esra'nın kopmuş olan aile bağını bugün bir güzel birleştireceğiz. Allah izin verir, çok büyük sevap.
Ay gözlerim yaşardı.
Bu deterjan kaçmıştır. Bu, e, bu mutlu anı sizinle paylaşmak istiyoruz.
Hadi şimdi de dokuz yıllık hasret bitiyor de.
Evet, dokuz yıllık hasret bitiyor. Ne demek dokuz yıldır adam anasıyla karısını aynı evde bir araya getirememiş. Hep bir yanı düşük, hep bir yanı bozuk, hep moraller sıfır, hep yürekler acılı. Esra.
On bin lirayı falan hep bırakırım yani.
Evet çalıyor. Ay Esra çalıyor.
Hayır!
Numarasını ezbere biliyor musun?
Başını biliyorum.
Alo.
Kayıp. Alo, evet.
İyi günler, merhabalar.
Alo.
Naciye Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, ben Naciye.
Naciye Hanım, ben Kadir, temizlik benim işimden.
Kadir kim? Ben tanımıyorum Kadir'i.
Temizlik benim işim, Kadir Ezildi. Hani bu televizyonda temizlik yapıyor ya.
Ee, ben tanımıyorum Kadir'i.
Fox T V.
Fox T V biliyorum.
Dur bir dakika Kadir. Naciye Hanım merhaba. Biz Fox T V'de bir temizlik programı yapıyoruz. Gelininiz programımıza katıldı da o yüzden arıyoruz. Ben o programdaki dış sesim.
Dış ses, ee, tanıyorum seni, dış ses tanıyorum.
Kız senin gözün kör olmasın. Programın sunucusunu tanımıyorsun da dış sesi nasıl tanıdın?
Kim ki o yavrum, o kim ki seslenen?
Naciye Hanım tamam, ben buradayım.
Barışma kız. Neye barışıyorsun?
Ben ne dedim sana?
Bırak.
Naciye Hanım müsaadenizle ben size anlatayım. Sen biraz geri dur Kadir. Naciye Hanım, gelininiz Esra Hanım katıldı programa. Uzun zamandır görüşmüyormuşsunuz galiba.
Oo, kimmiş o?
Naciye Hanım, bizim programımızın sunucusu Kadir. Ona da ayıp olmasın. Konuşmayı onunla sürdürür müsünüz lütfen?
Al şimdi başını sar.
Peki peki yavrum, peki konuşurum konuşmam mı?
Naciye Hanım merhabalar.
Merhaba yavrum, kusura bakma tanıyamadım seni.
Yok estağfurullah. Naciye Hanım, oğlunuza çok düşkün olduğunuzu duydum.
Yavrum yavrum, dokuz yıldır hastalık sahibi oldum ben. Dokuz yıldır.
Esra'yı özleminizden mi?
Oğlum hasretimden öleceğim gideceğim buralarda yavrum. Oğlumdan ayırdı beni. Ersin'imle arama girdi.
Ha, Esra girdi.
He he.
Esra diyor ki kaynanam diyor oğluyla beni çok kıskanıyor diyor.
Ya benim onunla ne işim var? Ben oğlum istiyorum.
Oğlu.
Ben...
E bir şey diyeceğim şimdi Naciye Hanım, bunu da gittiniz babasının evinden aldınız geldiniz, bu öyle süs mü?
Vallahi ben bilmem. Ben bilmem hangi anne evladına düşkün değil.
E tamam o...
He? Beri bak.
Bak şimdi.
Beri bak, beni oğlumdan ayırdı, hastalık sahibi oldum oğlum. Dokuz yıldır görmüyorum.
Bence sizin biraz oğlunuza düşkünlüğünüz ortayı bozmuş. Sonuçta bu da bir gelin evinize gelmiş, el kızı size kucak açmış. Biraz böyle o...
Sen ne diyorsun? El kızı diyorsun. El kızı işte yavrum, el kızı. Yarın ayrılsalar.
Kadir, ara yapacağına ara bozuyorsun sen.
Bak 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 bak.
Yavrum, yavrum elim ayağım titredi ha şimdi.
Aralarını yap, aralarını.
Ben bu kadın hiç ara yapılacak gibi bir kaynana değilmiş.
Aa yavrum ah, hastalık sahibi oldum, kalp krizim oldu işte.
İşte. Geçmiş olsun, geçmiş olsun da siz öyle her şeyi kafaya takmayın. Bence biraz böyle oğlunuzu eşine bırakın, eşine.
Naciye Hanımcığım, siz gelininiz Esra Hanım'a neden bozuldunuz bu kadar? Kendi annesiyle birlikte oturdukları için mi? Sorun nedir bunu anlayalım ve çözelim istiyoruz.
Ersin'imden ayırdı beni oğlum, Ersin'imden ayırdı. Mesafe koydurttu oğlum, arama girdi oğlum. Kara kedi gibi girdi oğlum.
Siz nasıl bir gelin istiyordunuz? Esra Hanım neleri yapamadı?
Sessiz, sakin, saygılı, sevgili olacaktı yavrum. Anayla oğul arasına girmeyeceğiydi.
Sen saygısız, sessiz.
Peki madem dokuz yıldır görüşmüyorsunuz, bu hasret artık bitsin istiyoruz. Esra Hanım hadi bir annem deyin lütfen.
Annem demesem olur mu?
Naciye annem deyin lütfen.
Naciye anne.
Ağzının ucuyla değil bir de bak hele bak. Hala dokuz yıl oldu, dokuz yıl. Hiç mi özlemedin sen sesimi bile? Ha? Hiç mi özlemedin? Anayım ben ana.
Ben el kızıyım, niye özleyeyim?
Anayım ben.
Sen özlüyor musun el kızını?
E öyle diyorlar yavrum, görmüyor musun? Adı üstünde el kızı, el oğlu.
Bak şimdi teyzeciğim, oğlan tamam e, senin oğlundur. Tabii ki sen doğurduğun dokuz ay karnında taşıdığın ana çok kutsaldır. Ama bir erkek evlendikten sonra biraz böyle karısına bırakın şu erkekleri.
Karısına bırakmadım da yedin mi? Ben oğlumla eskisi gibi olamadıktan sonra ne anlamı var? Ana gözüm açıp gidecek.
E tam, tam bir şey diyeceğim. Sen kocanla evlendin. Senin kaynanan senin kocanı kıskandı mı senden?
Oo, ne ki, o ne ki yavrum? Yine bunların iyi günleri, iyi günleri. Ee, kaynana olduk biz, kaynana. Kaynana görmemiş onlar.
Naciye Hanım ben sizi çok iyi anlıyorum. Siz hiç merak etmeyin.
Bu ses sen misin yavrum?
Sesimden tanımadınız mı?
Bak fitne fitneyi tanırmış gör.
Tanıdım yavrum, tanıdım, ondan soruyorum.
Bizim Kadir onu tanımadığınız için biraz darıldı. Darılmadım diyor ama ben biliyorum.
Ki şimdi tanımadığım kişiye de tanıyorum diyemem ki, yalan mı söyleyeyim?
Çok dürüst.
Şimdi ben diyorum ki gelininiz gelsin, sizin elinizi öpsün, sizi bir barıştıralım. Ne dersiniz böyle bir şeye?
Yanıma gelirlerse olur.
Gelecek gelecek, siz merak etmeyin.
Sözü versin bak.
Hatta yanında Kadir'i de getirelim de tanıştıralım sizinle.
Ben kendi küslerimle barışmıyorum. Kaldı ki bir de Esra'nın kaynanasıyla barışacağım.
Hani küs olunmazdı kimseyle.
Benimkiler çok farklı Esra.
Yavrum darılma Kadir Bey, yavrum oğlum darılma.
Yok teyzeciğim, benlik bir sorun yok. İnşallah oğluna kavuşursun. Ama sen yine de biraz mesafeyi koy. Evli sonuçta senin oğlu, karısı var.
Yavrum ne biliyor yavrum, ne biliyor? Ana olacak başlarında ana.
Kadir, Allah sana da böyle kaynana nasip etsin inşallah.
Dokuz ayda durma. Peki teyzeciğim, çok teşekkürler tekrardan. Çok sağ olun, görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle yavrum.
Naciye anne.
Ay ay Naciye anne.
Hey yavrum.
Naciye annem.
Annem oğlum.
Siz göremiyorsunuz tabii ama Kadir burada çok bozuldu. Şıpır şıpır terliyor. Gerildi çocukcağız, yazık.
İyice oldu, iyice oldu.
İsterseniz artık ne olduğunu söyleyelim.
Söyleyek yavrum, söyleyek. Çok oldu, çok.
Hadi söyle, Kadir dinliyor seni.
Bitmez bombalar.
Kadir'ciğim.
Efendim Naciye teyze?
Naciye mi?
E, nasıl yani?
Naciye kim? Oy cıngıllı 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 aman. Hatırladın mı?
Aa, bu bayılan numara yapan neydi bu kadının adı?
Bak hele sen. <laughs>
Kız senden kurtuluş yok. Allah seni hidayet... Eğer ki ben seni o programda boğmadıysam sen de bana bunu yaparsın. Neydi adı? Adını unuttum.
Unutursun, unutursun.
Seni o günden sonra hemen unuttum. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep ka. Kız kalksana.
Aa, ne oldu Kadir? Kadın bayıldı galiba.
Şaka yapıyor. Gülhan. Kız. Gülhan.
Arkadaşlar, kolonya getirin hemen. Kadir sen de çevir kadını, biraz rahat nefes alsın.
Kız eğer şakaysa seni boğarım yemin ediyorum. Gülhan. Gülhan iyi misin? Gülhan miden mi bulanıyor?
Evet, kusmak istiyorum.
Allah seni kahretmesin.
Neden?
Aklımı aldı.
Yavrum benim, nasılsın bebeğim?
İyiyim canım. Sen nasılsın Naciye teyzeciğim?
İyiyim yavrum. Allah e, huzurunu kimseye vermesin.
Ben sana hiçbir şey demiyorum ama ben bunun intikamını senden alırım.
Esra'cığım da hiç kimseye vermesin.
Ne de olsa üst mahallemde oturuyorsun.
Aşk olsun.
Peki tatlı kız, görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Bekliyorum.
Kaynanamın elini ayağını öpeyim dedim ya.
Görüşmek dileğiyle.
Kolay gelsin Esra'cığım. Çok öpüyorum.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık ex kaynanam.
Peki, tokatlı olabildin mi?
Çok güzeldi, şive harikaydı.
Gülhancığım, bu güzel şakada bize katıldığın için çok teşekkür ederiz. Kadir tam da istediğimiz kıvama geldi sayende. Teşekkürler.
Zevkle.
Peki gör...
Hoşçakalın. İyi çalışmalar.
Hadi bay bay.
Bye.
Kız sen nasıl gelinsin? Dokuz senedir kaynananın sesini mi unuttun? İnsan kaynanasının sesini tanımaz mı? Ben de dedim ki Esra kaynanası ses.
O da işin içindeydi.
Ben ki kızlar da senin kaynananla anan yapmaya çalışırsa sen de bana beli edersin. Naciye teyzem ne istiyorsan yap, bu hak ediyor.
Kadının adı Naciye değil ki gerçekte.
Tabii ki. <laughs> Kaynanamı çok seviyorum ayrıca. Hepsi tamamen bir mizahtı.
Nasıl yani?
Sana.
Küs değil miydi bu kaynanası?
Yok canım, bizi kandırıyor.
<laughs> Ha küstüysen bu saatten sonra ben çok güzel küstüreceğim de o yüzden.
Küsüm küsüm gerçekten.
Kadir'ciğim, bu güzel bir nükteydi bizden sana.
Evet, çok güzel bir nükte oldu.
Artık bir soğuk su içip kendine gelirsin. Evet Esra Hanım, şimdi ne yapıyoruz?
Bizim mutfakta iki saatimiz geçiyor neredeyse. İki saate yaklaştık, salona geçemedik daha.
Şimdi bunun içini temizleyip arkasını süpürüp özellikle süpürgeyle orayı temizleyip yerle yerleştiriyoruz.
Peki ben bir soğuk su içip geliyorum. Görüşeceğiz.
Hadi bakalım, temizliğe devam.
Mutfakta Esra'ya vereceğim süre iki saat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.